Yenigün T V'den herkese merhabalar. İzmir Etkinlik Haritası'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biraz ara vermiştik. Özlediğinizi düşünüyorum. Umuyorum da iyisinizdir bu arada. Ee, bu bölümde bir haftalık değil de bütün Ağustos ayı boyunca İzmir'de gerçekleşecek öne çıkan etkinlikleri sizler için seçtik. Umuyorum beğenirsiniz. Bana kalırsa mutlaka böyle bir not edin isterim bu etkinlikleri. Çünkü gerçekten bu ay İzmir'de yok yok. Lafı daha fazla uzatmadan isterseniz hemen başlayalım. Bölüm bir tık öncekilere göre daha uzun olabilir. Bence çayınızı kahvenizi de yanınıza alabilirsiniz. Bu arada bölüm sonunda ufak bir açıklama da yapacağım. Ee, beklemenizi rica ederim. İlk etkinliğimiz İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından geleneksel olarak düzenlenen mahalle şenlikleri. Bu sene yirmi üç Temmuz'da başladı aslında bu şenlikler. Özellikle kırsal ilçelerde gerçekleşecek mahalle şenlikleri kapsamında çocuklar için yüz boyama, palyaço, balon şişirme etkinlikleri ve daha nicesi yapılacak. İzmir Büyükşehir Belediyesi Türk Halk Müziği Orkestrası konseri ve İzmir'in sevilen sanatçısı Mikrop da Mikrop Show ile vatandaşlara eğlenceli anlar yaşatacak. Ee, her ilçenin hangi gün ve nerede gerçekleşeceğine dair detayları web sitemizde programın açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sıradaki etkinliğimiz benim gibi kitap kurtlarına, özellikle psikoloji alanına, daha doğrusu sosyal bilimlere ilgi duyan kişilere oldukça hitap eden bir etkinlik. İzmir Büyükşehir Belediyesi Kütüphaneler Şube Müdürlüğü yaz boyunca devam edecek kültür sanat ve yaz atölyelerini başlattı. Belki duymuşsunuzdur. Bu etkinliklerde uzman isimlerin katılımlarıyla gerçekleşecek çeşitli konulara dair bilgi ve deneyimler İzmirlilere paylaşılacak. İşte şimdiki etkinliğimiz ise psikanalitik edebiyat incelemeleri. Bu başlık altında düzenlenecek atölyelerde beş ana konu ele alınacak ve her konu beş farklı atölye ile detaylı bir şekilde incelenecek. Ya ilk hafta böyle psikanalitik ve edebiyatın bir aradalığından bahsedilecek ama ikinci haftadan itibaren gerçekten çok ilgi çekici başlıklar var. İşte Allan Poe ve anne topografyaları, Kafka ve Hamdi Tanpınar'ın Baba Katliamı, efendime söyleyeyim bir ailenin çöküşü, klasisizmin yitirişi, Buddenbrook ailesini ele alacaklar. Son haftada ise tragedyanın anlattıklarıyla Profesör Doktor Nevzat Kaya aslında bütün haftaları toparlayacak şahane bir bilgi birikimiyle sizlerle buluşacak.
E, atölye tarihleri beş Ağustos'ta başlayacak. on iki, on dokuz, yirmi altı Ağustos ve son hafta ise iki Eylül iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşecek. Saatleri ise on dokuz ile yirmi bir arası. E, etkinlik ise Apikam'da gerçekleşecek. Merkezi bir yerde biliyorsunuzdur zaten. Apikam Drama Salonu'nda siz de bu ilginizi çeken atölyelere katılabilirsiniz. Ben özellikle Kafka ve Ahmet Hamdi Tanpınar'ın e, babayla ilgili olan atölyesine kesinlikle katılmak istiyorum. Belki karşılaşırız. E, bilen bilir, İzmir Etkinlik Haritası sergisiz olmaz. Sıradaki sergimiz Yeni Kötü Günler isimli bir sergi. Böyle ismiyle birazcık bir cezbediyor insanı. Allah Allah hayırdır inşallah deyip bir içeriğini okudum ben de. Mesela evden çıkarken yürüdüğümüz yol, seçtiğimiz kitap, dinlediğimiz müzik ve konuşmalarımızla vurguladığımız kelimeler bile aslında politik bir temsilin parçası serginin sanatçısına göre. Ve bu sanatçıya göre aslında onun tercihi anlamın ve anlatımın çok katmanlı yapısını vurgulamak için kolaj tekniklerini kullanmak. Zaten sergide tam da bu noktada böyle ilgi çekici olmaya başlıyor. Çünkü bahsettiği katmanları gösterge, gösteren ve gösterilen arasında etkileşimli bir alanla anlatmaya çalışan sanatçı günlük yaşamımızdaki politikanın yansımalarını ele alacak diyebiliriz. Eğer sosyolojiye merakınız varsa bu anlattıklarım size birazcık Goffman'ın dramaturjisini de çağrıştıracaktır. Eğer biliyorsanız bu kuramı mutlaka bu sergiyi de görmelisiniz. Yok hayır bilmiyorsanız da bence bir araştırıp kısaca şöyle bir e, sergiye gitmeden önce okumanız size ayrı bir keyif verecektir. Sergi altı Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde saat on sekizde açılacak. E, Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde gerçekleşecek bu sergi. Hafta içi ve cumartesi günleri dokuz otuz ile on yedi otuz, pazar günleri ise on iki ile on yedi arasında sergiyi gezebileceksiniz. Şimdi bu bölümde kronolojik olarak ilerlediğimiz için böyle ara ara konserlere değineceğim, ara ara yine festivallere değineceğim. Ee, sıradaki etkinliğimiz bir konser bu yüzden. Mert Demir müziğiyle farklı yanları bir araya getiriyor. Bazı sözleri şarkılarındaki içimize işliyor diyebiliriz. Ve onun kendine özgü tarzını siz de böyle bir konserde dinlemek isterseniz Mert Demir altı Ağustos tarihinde İzmir'e gelecek. Saat on dokuzda Alsancak Tarihi Hava Gazı Fabrikası'nda konserine başlayacak. Benim bu sene en çok dinlediğim sanatçı Melike Şahin oldu. Gerçekten böyle her şarkısını dinliyorum. Otobüste kafamı cama yaslayıp dinliyorum, eğlenirken dinliyorum. Bilmiyorum, bu sene gerçekten onun şarkılarını dinlemeyi çok sevdim. Ve Melike Şahin on Ağustos Cumartesi akşamı doğum günümde Gidemeyeceğim ama olsun. İzmir'e gelecek. Üstelik Çeşme'ye gelecek. Ya ben sizin yerinizde olsam böyle cumartesi sabahtan güzelce bir plaja giderim, denize girerim. Akşam da böyle bir şeyler atıştırdıktan sonra direkt konsere geçerim ve kendimi Melike Şahin'in tınısına bırakırım.
Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden.
Neyse, çok böyle romantize ettim bu konseri. Konser on Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmi birde Çeşme Açık Hava Tiyatrosu'nda başlayacak. Gerçekten Ağustos ayında çok sevdiğim sanatçılar İzmir'e geliyor. Yani ben şaşırdım kaldım bu ayın böyle enerjisiyle. Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Ağustos ayının bendeki yeri bir tık farklı. Çok uzatmayacağım yine lafı. Çim konserleri gerçekleşiyor İzmir'de. İlla ki duymuşsunuzdur. sekiz Ağustos'ta ise Tarihi Hava Gazı Fabrikası'nda gerçekleşecek çim konserlerinde sahneyi Sena Şener alacak. Onun da şarkılarını bu sene çok fazla dinledim. Eğer alternatif rock tarzındaki şarkıları seviyorsanız Sena Şener'in o müthiş sesiyle de onun şarkılarına mutlaka bir şans vermenizi öneriyorum. Hatta bence bu bölümü kapatın. Böyle bir Melike Şahin, bir Sena Şener dinleyin. Çok güzel.
Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen.
<laughs> Neyse, şey, bu program hiçbir şekilde reklam almamıştır bu arada. <laughs> Değil mi yönetmen?
<laughs> Reklam almadık da bölümü niye kapatıyorlar? Bölümü kapatmasınlar abi. <laughs>
Ay. Neyse, bölüm bittikten sonra dinlesinler diyorum.
Ha evet olur.
sekiz Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmi birde Tarihi Hava Gazı Fabrikası'nda Sena Şener'i dinlemeye gidebilirsiniz. Yine çok sevdiğim bir etkinlik. <laughs> Gerçekten Ağustos ayı benim ayım. Bir güneş gibi doğuyorum. Evet, yine sırada benim gitmekten aşırı keyif aldığım bir etkinlik var. Ve yine doğum günümde olacak. Ee, <laughs> ama yine gidemeyeceğim. O yüzden bence belki siz gidersiniz. Ee, Güzelbahçe'de her sene Bardacık Festivali gerçekleşiyor Payamlı Köyü'nde. Daha önce gittiniz mi bilmiyorum. Bardacık yani yemiş, bizim Ödemiş tarafında söylenen ismiyle. Ama kamuoyunda herkesin bildiği üzere incir. Ama bence incir değil bu arkadaşlar. <laughs> Yani incir kurutulmuş olan değil mi ya?
Hayır canım.
Sen yemiş diyoruz değil mi?
Yemiş, incir.
Yani ya biz hatta Ödemiş'te hani lap falan da diyoruz Beydağ'da.
Yani yemiş, incir her şey deniyor. Siz bir tık abartmışsınız.
Yani neyse, ben yemiş yemeyi çok severim. Ben yemiş diyorum ama Güzelbahçe'de de bardacık diyorlar. Ben böyle kültürler arası gidip geliyorum. Sen artık burayı güzelce kurgularsın ya.
Kurguda hallederiz.
Ee, genelde her sene de gitmeye çalışıyorum ben Payamlı Köyü'ndeki bu etkinliğe. Güzelbahçe'de her sene Payamlı Köyü'nde Bardacık Festivali gerçekleşiyor. Dediğim gibi ben genelde sık sık gitmeye çalışıyorum. Böyle çok tatlış bir köy burası. Ee, yöresel organik gıdalar, el işi ürünler bulabiliyorsunuz sokaklarında. Üstelik böyle halk oyunları vesaire de e, oluyor. Yani inanılmaz böyle otantik bir etkinlik oluyor. E, benim geçen senelerdeki fotoğraflarımı şuraya bir yere yönetmenim ekler diye düşünüyorum. Eklersiniz değil mi sevgili yönetmenim?
Bakarız yani.
Böyle elimde kolumda bardacıklar falan var. Yani ortam ambiyansı görebilirsiniz. Bu sene de on ile on bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Payamlı'da gerçekleşecek. Dediğim gibi e, bu arada Güzelbahçe son duraktan servisler kaldırılıyor genelde. Yani e, köye ulaşım başka türlü zor olabilir. Yani özel aracınız varsa rahatça gidebilirsiniz ama e, sekiz numaralı otobüsün son durağında inerseniz sonrasında bu tip servislerle kolayca festivale katılabilirsiniz. Ama yine bir araştırmanızı öneririm. Ben daha ne yapayım? Güzelbahçe Belediyesi R T Please. Hadi birazcık daha yönümüzü Urla tarafına çevirelim. Güzelbahçe'den çıkıp Karaburun'da her sene Kösedere Üzüm Festivali gerçekleşiyor. Belki biliyorsunuzdur. Mordoğan ve Karaburun taraflarına hakimseniz mutlaka denk gelmişsinizdir. Buradaki üzümler gerçekten şahane ve zengin programıyla bu şenlik konuklarına keyifli anlar yaşatmayı umuyor bu senede. İşte kortejler, atölyeler, söyleşiler, yarışmalar, konserlerle dolu dolu geçecek bir festival sizleri bekliyor. on iki ile on üç Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Kösedere Mahallesi'nde bu festivale katılabilirsiniz. Of çok güzel ya. on on birde böyle Güzelbahçe'de, on iki on üçte Karaburun'da. Sıradaki de Urla'da bu arada. E Karaburun demişken de birazcık yönümüzü Urla'ya çevirelim. Urla'da da her sene çok güzel bağ bozumu şenlikleri oluyor. yirmi üç yıldır gerçekleştiriliyormuş bu şenlik. Her yıl Ağustos ayında coşkuyla kutlanıyor özellikle. E, bu özel bayram şarap ve bağcılıkla ilgili renkli etkinlikleriyle Urla'ya özgü bir kutlama sunuyor. on dört, on beş, on altı Ağustos tarihlerinde Urla'da Cumhuriyet Meydanı'nda Sanat Sokağı'nın etrafında bağ bozumu şenliğine katılabilirsiniz. Festivallere, şenliklere değindiğimize göre hadi birazcık da stand-up'lara ve tiyatroya geçelim. Çok güzel hareketler bunları bence hepimiz biliyoruz. Yaklaşık iki yıl süren kapsamlı sahne, senaryo ve oyunculuk eğitimlerinin ardından iki sezondur B K M Tiyatro'da kapalı gişe performans sergiliyor Çok Güzel Hareketler iki ekibi.
Ve bu sene de altıncı sezonuyla sizlerle buluşmaya hazırlanıyorlar. Eğlenceli skeçler, dinamik performanslarıyla izleyicilere keyifli anlar yaşatmaya devam ediyor ekip. Ve sahnedeki enerjisiyle de büyük bir beğeni topluyor. Siz de on dört Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmi birde Kültür Park Açık Hava Tiyatrosu'nda bu etkinliğe gidebilirsiniz. YouTube'la aran iyidir diye düşünüyorum her genç gibi.
Her gün YouTube'da canlı yayın yapmam dışında bir <laughs> problem yok yani. Benim işim bu.
Evet, <laughs> yönetmene sorulmayacak sorular. Bir. <laughs> Neyse, kestik. <laughs> Şunu demek istiyorum, yani YouTube'da Yenigün T V'den başka takip ettiğim başka kanallar da vardır.
Evet.
Özellikle pandemi zamanında Mesut Süre'nin programı oldukça popülerleşmişti. Hatırlarsın, biliyorsundur.
Biliyorum.
Kendisi şehir şehir gezip aslında bu programı içeriklerine devam ediyor. Bu hafta da İzmir'e geliyor.
Hmm.
Aynen. Mesut Süre ile ilişki testi çiftlerin böyle tanışma hikayelerinden, kıskançlıklarına, eski sevgililerinden, arkadaşları ve ailelerine kadar pek çok konuyu ele alıyor. Ve aslında eğlenceli bir talk show formatı. Burayı güzel kurgula. on dört Ağustos Çarşamba günü saat yirmi birde Tepekule Kültür ve Kongre Merkezi'nde bu talk show'a katılabilirsiniz. Sıradaki etkinliğimiz Yeni Gün Gazetesi'ndeki editörümüz Afra için geliyor diyebilirim. Kendisi bana İzmir'de çok ünlü bir cellistin sahne alacağını söyledi ve evet, Hauser, umarım böyle söyleniyordur ismi, İmza performansı olan pirotekniklerini romantik ve ruhani stiliyle birleştiriyor ve turnesine de İzmir'de devam ediyor. Kendisi bir cello sanatçısı, yani cellist diye geçiyor. Ee, gerçekten de dünyaca ünlü birisinin böyle İzmir'de konser verecek olması şahane. Siz de on beş Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde saat on dokuz otuzda İzmir Arena'da gerçekleşecek bu konsere katılabilirsiniz. Elleri havada, kufi kufi, şeker eser aynada. Seni kendime sakladım, oldum derbeder. Hadi gel buluşalım eski köprünün altında. Sırada benim lisede en çok dinlediğim gruplardan birinin konseri var. Özellikle geçtiğimiz aylarda Kufi şarkısıyla dilimize pelesenk oldu.
Elleri havada, Kufi
Evet, Duman'dan bahsediyorum. Rock müziğin efsane grubu Duman muhteşem bir konserle İzmir'de hayranlarıyla buluşacak. Enerjik sahne performansları ve unutulmaz şarkılarıyla tanınan Duman dinleyicilere şahane bir gece yaşatacak. Kaan Tangöze'nin benzersiz vokali ve grubun eşsiz yetenekleriyle bu konseri kaçırmamanızı öneriyoruz. on beş Ağustos Perşembe günü saat yirmi birde Kültür Park Açık Hava Tiyatrosu'nda bu konsere katılabilirsiniz. Aşk şarkıları denince, eğlenceli şarkılar denilince Türk pop müziğinde onun adı mutlaka geliyor. Kenan Doğulu'nun sahne şovları, etkileyici performansları müzikseverlere eşsiz bir gece sunacak. Hit şarkılarının yanı sıra sürprizlerle dolu bu konseri kaçırmamak için bence bir bilet alıp konsere gidebilirsiniz. on altı Ağustos Cuma günü saat yirmi bir on beşte Çeşme Açık Hava Tiyatrosu'nda konser başlayacak. Sıradaki etkinliğimiz hem çocuklar hem de ebeveynler için geliyor. on yedi ile on sekiz Ağustos tarihleri arasında Urla Aile Çocuk Festivali gerçekleşecek. Maske Tiyatro'nun hazırladığı bir festival bu. Evet, bu nedenle tiyatro gösterileri, çocuklara özel performanslar, lezzetli yiyecekler ve keşfedilecek yeni aile ile çocuk oyunları sizleri bekliyor. Özellikle workshoplarla dolu dolu bir program çocukları heyecanlandırmaya yetecek. Tabii bir de farklı sosyal sorumluluk projeleri ve çeşitli etkinliklerle de formasyon olarak da oldukça kapsamlı bir festival olduğunu söyleyebiliriz. Urla Bir Demet Sevgi Anaokulu'nda on yedi ile on sekiz Ağustos tarihlerinde bu festivale çocuğunuzla ya da yeğeninizle birlikte katılabilirsiniz. Son etkinliğimiz ise ayın sonlarına doğru gerçekleşecek bir etkinlik. Çeşme'de Kültür ve Sanat Festivali gerçekleşecek. Daha doğrusu Ildır'da. Müzik, tiyatro ve atölye gibi çalışmalarla her yaşa hitap edecek bu festival. Hiçbir teknolojik alet kullanılmadan evlerde üretilen yöresel ürünler ve el işçiliğinin özgün örneklerini de burada görebileceksiniz. Tabii bir de Ildır'daki yaşama daha yakından tanıklık edebileceksiniz. yirmi altı ile yirmi yedi Ağustos tarihleri arasında Ildır'daki bu festivale katılabilirsiniz. Evet, bir bölümün daha ve İzmir Etkinlik Haritası'nın sonuna geldik. Böyle diyorum çünkü artık programı çekmeyeceğiz. Belki bir ara olarak düşünebiliriz ama ne zaman yeniden başlarız hiçbir fikrim yok. Benim için çok keyifli ve anlamlı bir süreçti bu. Sizlerle birlikte bu şekilde bağ kurmak, hazırlık yapmak, böyle her hafta bu şekilde içimizdeki heyecanı Yansıtabildiysek hele ne mutlu. Bir hata yaptıysak bu zamana dek affola. E, vedaları pek sevmem ama hayatta bazen vedalar da oluyor. Bu programda emeği geçen herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum ama teşekkürün en büyüğünde sevgili yönetmenim Haktan Yağız Akçay'a teşekkür ediyorum. Kendisi çekimden kurguya kadar, benim kaprislerimden <laughs> bütün böyle heyecanıma ve paniklerime kadar hep yanımdaydı ve sevinçlerde de öyle. E, ayrıca Biletix'e de buradan tekrar çok teşekkür ediyoruz programımıza sponsorluk yaptıkları için. Bir sonraki bölüm ne zaman olur bilmiyorum ama kendinize çok iyi bakın. Hayatınızdan hiçbir zaman kültür ve sanat eksik olmasın. Hoşça kalın. İzmir Etkinlik Haritası bitti.